Arkadaşlar merhaba. Bugün size e, Lozan Barış Anlaşması'nı e, anlatacağım. E, tabii ki bundan önceki videomda saltanatın kaldırılmasını e, anlatmıştım. Tabii ki Lozan Barış Anlaşması'na giden yolda saltanatın kaldırılmasının öneminden bahsetmiştik. E, oraya da bir hatırlatma yapalım. E, Lozan Barış Anlaşması bizim ulusal mücadelemizi taçlandıracak olan bir barış anlaşmasıdır. Ve bundan ötürü de e, İstanbul Hükümeti ile Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bu anlaşmaya gitmesi e, olumsuz sonuçlarla karşımıza çıkabilirdi. E, Lozan Barış Anlaşması için e, öncelikle şunları e, bilmemiz gerekli. İsviçre'nin Lozan şehrinde e, bu anlaşma imzalandı. Çünkü İsviçre tarafsız bir bölge olduğundan dolayı İsviçre seçilmiştir. E, ancak bunun e, yanı sıra Mustafa Kemal e, Lozan Anlaşması'nın ya da şöyle diyeyim Kurtuluş Savaşı'mızın anlaşmasının İzmir'de yapılması gerektiğini söylemiştir. Ve bu önemli bir husustur. Çünkü İzmir'de yapılmasını istemesinin sebebi Yunanlıların İzmir'e vermiş olduğu zararı, zayiatı tüm dünyaya gösterip masadan daha karlı bir anlaşmayla kalkmayı düşünmüştür. Ancak bu girişimleri başarılı olamamıştır. Tarafsız olan Lozan'da yapılmasına karar verilmiştir. Artı e, Lozan Barış Anlaşması Fransızca yazılan bir e, kaleme alınan bir anlaşmadır. Bunun sebebi ise Fransızca'da kelimelerin aynen Türkçe'de olduğu gibi farklı anlamlara kaydırma ihtimalinin çok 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 az olmasından kaynaklıdır. E, gelelim e, Lozan'la ilgili e, günümüzde de tartışılan konulara, işte yüz yıl geçerli mi, gizli maddeleri var mı gibisinden muhabbetler geçiyor. Lozan Barış Anlaşması'nın yüz yıl geçerlidir diye bir maddesi kesinlikle yoktur. E, Gizli maddelerini de zaten bilme gibi bir durumumuz söz konusu değildir. Bir bildiğimiz şey vardır. Lozan Anlaşması Yüce Türk milletinin kazanmış olduğu istiklal mücadelesinin bağımsızlık simgesidir. Ve Lozan'da elbette ki e, başarılı olduğumuz konular var. E, yanı sıra Lozan'dan sonra gündeme getirdiğimiz konular da elbette vardır. Şimdi gelelim Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni e, Lozan'da kim temsil edecek? Tabii ki İsmet İnönü'nün liderliğindeki bir heyetimiz e, temsil edecektir. E, sorularda karşımıza çıkabilir. Neden İsmet İnönü e, tercih edilmiştir diye. E, İnönü Savaşları ve Mudanya'daki başarısı. İnönü Savaşlarını biliyorsunuz. Birinci ve ikinci İnönü Savaşı'nı kazanınca İsmet İnönü, Mustafa Kemal de orada sen yalnız orada düşmanı değil, milletin makus talihini de yendin demiştir. Mudanya Ateşkes Anlaşması ise başlı başına bir siyasi başarıdır. Çünkü Mudanya Ateşkes Anlaşması'nda İstanbul'un kurtarılacağını kaleme aldırmıştır İsmet İnönü.
Bir diğer kişi var, Rauf Orbay. Meclisin bir kısmı da Rauf Orbay'ın gönderilmesini istemiştir. Ancak Rauf Orbay zamanında Mondros Ateşkes Anlaşması gibi ağır şartlı bir anlaşmayı imzaladığı için Rauf Orbay'ın gönderilmesi uygun görülmedi. Görüşmelere İsmet İnönü gidecek ve görüşmeler iki aşamalı gerçekleşecek. İlk aşamada tabii ki birazdan işleyeceğiz. Bizim kesinlikle taviz vermek istemediğimiz konulara özellikle İngiltere'nin bastırması ve yaptırımlarından dolayı görüşmelere ara verilecek. Ancak sorularda şuna da dikkat etmemiz lazım. Birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi Lozan'a temsilciyi göndermiştir. Ama İkinci Türkiye Büyük Millet Meclisi Lozan Anlaşması'nı onaylamıştır. Bu e, direkt olarak e, A Y T kısmında bilgi sorusu olarak da karşımıza gelebilir. Şimdi e, İsmet Paşa ve e, yanındaki arkadaşlarla beraber Lozan'a gittiklerinde e, Mustafa Kemal onlardan asla taviz vermemeleri gerektiği konulardan bahsettiler. Tabii ki Misak-ı Milli bizim e, her zaman kılavuzumuz olmuştur. İstiklal mücadelesinin kılavuzudur, Lozan'ın kılavuzudur. Misak-ı Milli'den e, ne kadar az taviz verirsek o kadar iyidir demişizdir. E, ancak kesinlikle ve kesinlikle taviz vermeyeceğimiz konular kapitülasyonlar, Ermeni yurdunun Doğu Anadolu'da e, var olması gibi bir mantıksız durum, Türk ordusunun sınırlandırılması. Tabii ki kapitülasyonlar bizim e, ticari olarak e, belimizi bükse de kapitülasyonlar tamamen tam bağımsızlığa aykırıdır. Ermenilerin Doğu Anadolu'da bir devlet kurması zaten misak-ı milliye ters bir durumdur. Türk ordusunun sınırlandırılması, e, büyük bir zafer elde ettikten sonra Türk ordusunun sınırlandırılması da tabii ki tartışma masasına bile konulamayacak bir konudur. E, Lozan Barış Antlaşması'na e, gözlemci devlet olarak Amerika Birleşik Devletleri katılmıştır. Sadece Boğazlar için gelen iki devlet vardır. Bir tanesi zaten Boğazlar deyince hemen aklımıza Rusya gelecek. Tabii ki buradaki Sovyet Rusya'dır. Bir diğeri ise Bulgaristan'dır. İngilizlerin arkadaşlar e, bu Lozan Barış Antlaşması'nda sanki bizi Birinci Dünya Savaşı'nda mağlup bir devletmiş gibi görüp bize öyle muamele etmesi üzerine İsmet Paşa ya bizim e, koyduğumuz şartlara göre anlaşma devam edecek ya da e, ben bu masadan kalkarım dedi. Çünkü İngiltere'nin yapmak istediği şuydu: bizi yenik bir devlet gibi gösterip anlaşmayı ona göre ayarlamakta. Ancak biz istiklal mücadelesini kazandıktan sonra bu masaya oturmuşuzdur ve burada yenen devlet sıfatıyla bu masaya gelmişizdir.
Sert tartışmalar geçti. Sert tartışmaların tabii ki en başında Boğazlar meselesi vardı. İkinci kısımda İngiltere'nin asla vazgeçmek istemediği Musul. Musul biliyorsunuz Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan hemen sonra ilk işgal edilen topraktı. Dış borçlarla ilgili sıkıntılar yaşandı. Tabii ki hiçbir devlette kapitülasyonların kaldırılmasından yana değildi. Tabii bunların e, bize yaptırım olarak uygulanmaya çalışılması üzerine İsmet Paşa ben bu şartlar altında anlaşmaya devam etmem dedi ve Ankara'ya döndü. İşte İsmet Paşa'nın e, Lozan'a ara verip Ankara'ya dönmesiyle birlikte Ankara hükümeti de, yani Türkiye Büyük Millet Meclisi de şunları yapmıştır. İzmir İktisat Kongresi'ni düzenlemiştir. Siz bizden kapitülasyonları kaldırmıyorsanız biz de o zaman ne yaparız? Yerli malı, yurdun malı, bunu herkes kullanmalı mantığında yerli sermayeye dönmek için İzmir İktisat Kongresi'ni topladık. İkinci Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılmasıyla ilgili çalışmalara başladık ve en önemlisi de eğer İngilizler bizden e, barış istemiyorlarsa o zaman savaş istiyorlar mantığında Mustafa Kemal Boğazlara asker çıkarma kararı almıştır. İşte Boğazlara asker çıkarma kararını duyan İngilizler tekrardan bizi Lozan'a çağırdı ve Lozan'ın ikinci aşamasına başladık. Gelelim Lozan Barış Antlaşması'nda görüşülen konulara. Tabii ki bu görüşülen konuları daha önceki derslerimizde işlediğimiz üzerinden anlatacağız. Birinci konumuz sınırlar. Özellikle batı sınırı önemlidir bizim için. Batı sınırında Yunanistan ile Mudanya Ateşkes Antlaşması'nın koşullarına göre anlaşmışızdır. Bulgaristan ile ise İstanbul Antlaşması'nın esasları yer almıştır. İstanbul Antlaşması'nı da Balkan Savaşları'ndan hemen sonra anlatmıştık. Hatta Meriç Nehri sınır kabul edilecek demiştik. Ve şu anki Türkiye Cumhuriyeti'nin Balkan sınırı çizilmiştir demiştik. İşte burada da Lozan Antlaşması'nda da aynen Bulgaristan sınırımız İstanbul Antlaşması'nın maddelerine göre düzenlenmiştir. Gelelim Doğu sınırımıza. Doğu sınırımız arkadaşlar yine Kurtuluş Savaşı esnasında imzaladığımız, Sakarya Meydan Muharebesi'nden sonra imzaladığımız Kars Antlaşması'nın esaslarına göre belirlenmiştir. Güney sınırı kısmı önemlidir. Çünkü güney sınırında arkadaşlar bin dokuz yüz yirmi bir Ankara Antlaşması esasları yer almıştır. Fransa ile imzalamıştık bu anlaşmayı ve Hatay anavatandan ayrılmıştı. İşte Lozan'daki en büyük sorunlardan bir tanesi de Hatay'ı masa başında alamamamız. Tabii ki daha sonraki dönemlerde Hatay'ı da sınırlarımıza katacağız. Gelelim Irak sınırına. İşte burada direkt A Y T kısmıyla ilgili sorular çıkabilir. Lozan'da olumlu ya da olumsuz çözüme kavuşmayan tek konu aşağıdakilerden hangisidir diyebilir. Tabii ki Irak sınırı ya da Musul meselesi diyeceğiz. Şimdi Lozan Barış Antlaşması'na baktığımızda e, olumlu e, kararlar alınmıştır. Ancak olumsuz, mesela Hatay kararı olumsuzdur. Ama her ne şekilde olursa olsun bir karara varılmıştır. Olumlu ya da olumsuz bir şekilde. Ama Irak sınırıyla ilgili herhangi bir karar alınamamıştı. E, bununla ilgili yaptırım ise şöyle olacak. İngiltere hükümeti ve Türk hükümeti altı ya da dokuz ay içerisinde Musul'la ilgili başa baş birebir bir görüşmeyle e, problemlerini çözmeye çalışacaklar. Daha sonraki konularımızda zaten Musul meselesini anlatacağız. İran sınırı çok eski bir anlaşmaya göre hazırlanmıştır. bin altı yüz otuz dokuz yılında Kasr-ı Şirin Anlaşması esasları aynen geçmiştir. Zaten Zagros Dağları dediğimiz dağlarda doğal sınır olarak kalmıştır. Yani buraya İran sınırına pek fazla müdahale edilmemiştir. Gelelim başımızın belası olan kapitülasyonlara. Kapitülasyonlar ticari ayrıcalıklar olarak adlandırılmıştı. Bu kapitülasyonlar güçlü padişahlar zamanında, mesela Fatih gibi, Kanuni gibi padişahlar zamanında bizim menfaatimizeydi. Ancak merkezi otoritenin bozulduğu, daha sonrasında e, güçsüz padişahların başa geçtiği dönemlerde ise kapitülasyonlar tamamen bizim başımızın belası olmuştur. Ve diğer devletlerin ise bizim ülkemizi sömürmek üzere yapmış olduğu sistemli bir e, politikaya dönmüştür. Kapitülasyon verme ya da alma politikası. E, kapitülasyonlar zaten bizim asla kabul edemeyeceğimiz bir konuydu. Tamamen kaldırıldı. E, bunun yanı sıra Duyunu Umumiye İdaresi de kapatıldı. E, Duyunu Umumiye İdaresi şudur arkadaşlar. Osmanlı'nın almış olduğu dış borçlar vardı ve bu dış borçları Osmanlı Devleti ödeyemeyince Duyunu Umumiye İdaresi kurulmuştur ve Osmanlı Devleti'nin borcunu nasıl ödeyeceğinin hesaplandığı ya da kayda geçildiği e, kurumlardır. E, bin sekiz yüz seksen bir yılında Muharrem Kararnamesi ile açılmıştır. Belki Muharrem Kararnamesi A Y T kısmında karşınıza çıkabilir. İşte Duyun Umumiye hangi kararname ile açıldığı gibisinden bir soru çıkarsa Muharrem Kararnamesi diyeceğiz. Duyun Umumiye'yi gördüğümüz zaman ise Dış Borçlar Genel İdaresi'ydi ve Dış Borçlar Genel İdaresi de Duyun Umumiye de Lozan'da kaldırılmış oldu.
üç numaraya geldiğimizde ise e, azınlık hakları. Azınlıklarla ilgili problemler zaten Osmanlı Devleti'nin e, milliyetçilik hareketlerinden hemen sonra sürekli başını ağrıtmıştı. İşte Tanzimat Fermanı'nda, Islahat Fermanı'nda, Meşrutiyet'te hep e, başımıza e, çorap ören bir durum olmuştu. Tabii ki azınlıklardan daha ziyade Avrupalı devletler bizim ülkemizdeki azınlık haklarını savunarak, goya savunarak iç işlerimize karışmaya çalışıyordu. Bundan sonrasına net bir çözüm bulduk. Azınlıkların hepsi Türktür ya da Türk vatandaşıdır diyerekten onları kendi vatandaşımız yaptık. Avrupalı devletlerin de iç işlerimize karışmasını böylelikle engellemiş olduk. Gelelim dördüncü maddemize, İstanbul'un boşaltılması. İstanbul'un boşaltılması ile ilgili karar Mudanya Ateşkes Antlaşması'nda alınmıştı. Barış Antlaşması'ndan bir ya da bir buçuk ay sonra boşaltılacak ibaresi yer almıştı ve İstanbul'da arkadaşlar kırk beş gün içerisinde boşaltılacak diye bir karar aldık. Tabii ki bu da İsmet Paşa'nın Mudanya'daki siyasi başarısının devamı niteliğindedir. İstanbul'la ilgili şunu da söyleyeyim arkadaşlar. İstanbul işgal edildikten sonra Anadolu'nun tümünü düşünecek olursak en fazla işgal altında kalan Osmanlı toprağı Mondros'tan sonra elbette ki İstanbul olmuştur. Gelelim Patrikhane. Patrikhane Fener Rum Patrikhanesi, yani Hristiyanların Ortodoks mezhebinin merkezi olarak adlandırılıyor ve Patrikhanenin İstanbul'da kalmasına karar verildi. Siyasi hakları olmayacak. Daha sonra ise Patrikhane arkadaşlar e, Medeni Kanun'la birlikte tamamen Türk hükümetinin kontrolüne geçecek. altı numarada adalar. Geldik adalara. Çünkü internet aleminde, kahvelerde, her yerde İsmet Paşa'ya, Lozan'a sürekli işte bir atıfta bulunuyor. Adaları kaybettik, adaları kaybettik. Arkadaşlar, kaybetmek şudur, elimizdekini vermektir. Alamamak ise farklı bir durumdur. Alamamak başkasının elinde olanı alamamaktır. İşte adalarla ilgili kısım tam da ikinci söylediğimdir. Alamamışızdır. Çünkü hatırlatmalarımızı yapalım. Gökçeada, Bozcaada Türkiye'ye verilmiştir. Rodos, Meis on iki ada İtalya'da kalmıştır. Hatırlarsanız Trablusgarp Savaşı'ndan hemen sonra imzaladığımız Uşi Antlaşması'nda on iki adayı İtalya'ya teslim etmiştik. bin dokuz yüz on iki yılında. Ve on iki ada arkadaşlar böylelikle elimizden çıkmıştı. Zaten bizim elimizde değildi. Kıbrıs'ı yine İngiltere daha önceki dönemlerde işgal etmişti. Zaten bizim elimizde değildi. Ee, Yunanistan'a bırakılan adalar ise arkadaşlar şöyle adlandırılmıştır. Ee, adaları E, Türkiye'ye, Anadolu'ya e, sınırı olanlar e, silahsızlandırılacaktır, silahtan arındırılacaktır. Türkiye'ye uzak olan kısımlarında ise silah bulundurmaları serbest olacaktır. Tabii ki e, bu Yunanistan'a bırakılan adalar da halihazırda Osmanlı'nın elinde değildi. Yani burada İsmet Paşa ya da Lozan'a giden heyetimiz adaları teslim etmemiştir. Adalardan pek fazla e, kar elde edemeyip alamamıştır. Onu söyleyeyim. yedi numaraya geçmeden şunu da bu muhabbetler açıldığı için anlatayım. Arkadaşlar biz Lozan'a gittiğimizde zaten Sevr gibi bir anlaşmanın üzerini tamamen çizmek için gitmiştik. Hani e, bazı arkadaşlar e, olayı ters düşünebilir. Biz Fatih ya da Kanuni dönemimizdeki sınırlarımızla gitmedik Lozan'a. Lozan'a yıkılmış bir imparatorluğu tekrardan canlandırmak için gitmişizdir. İmparatorluğu canlandırmak diyorum. E, Türkiye Cumhuriyeti de Osmanlı'nın devamıdır. Ve Osmanlı tamamen bitmiş pozisyondaydı. E, keşke bir harita daha katsaydım. Haritada Sevr'le e, Lozan arasındaki farklılıkları görebilirdiniz. Yani buradaki heyet elinden geldiği kadar Türk yurdunun, Türk insanının menfaatini gözetmiştir. Gelelim yedi numaraya. Boğazlar meselesi. Boğazlar arkadaşlar Sevr Anlaşması'nda şöyle geçiyordu. Komisyon olacak ve bu komisyonun başında Türkler olmayacaktı. Ama Lozan'da Boğazlar'da bir komisyon devam edecek. Kendine ayrı bir şu renkteki gibi fıstık yeşili bir bayrağı olacak ama başkanı Türk olacak. E bu Lozan'daki Boğazlar meselesi benim için olumsuzdur. Çünkü Çanakkale Boğazı olsun, İstanbul Boğazı olsun direkt bizim sınırlarımızın içerisinden geçiyor. Ve bizim sınırlarımızın içerisinden geçen bir e, boğazda komisyonun olması tamamen bir olumsuzluktur. Boğazlarla ilgili e, madde masaya yatırıldığında tabii ki Boğazlar için gelen Sovyet Rusya ve Bulgaristan'da görüşmelere direkt dahil olmuştur. Buraya da dikkat edelim. Savaş tazminatı kısmına gelelim. Savaş tazminatı zaten e, benim Lozan'da gördüğüm en büyük başarısızlıktır. Hani herkesin gözünden kaçar ama benim için başarısızlıktır. Çünkü şu, biz Yunanları Kurtuluş Savaşı'nda yendik. Yenilen bir ordunun ise savaş tazminatı vermesi lazım. Aa, Lozan'da görseniz Yunanlar ağlıyor, sızlıyor, zaten bittik, paramız yok, bilmem ne falan. Bayağı bir sızlandılar. Verecek paralar olmadığı için de biz Karaağaç ve Bosna Köyü savaş tazminatı olarak aldık.
Gelelim yabancı okullar kısmına. Anadolu'da arkadaşlar Tarsus, hani bize en yakın ilçelerden bir tanesi Tarsus. Tarsus'ta bile Amerikan okulları bulunmaktaydı. Ve bu okullar Kurtuluş Savaşı esnasında bu okulların depoları, spor salonları İtilaf devletlerinin silah deposu haline gelmişti. Orasını geçtim, siyasi tarafını geçtim. Dini tarafı ise şuydu. E, misyonerlik faaliyetlerine başlamışlardı Anadolu'da. Ve şimdilik dedik ki yabancı okullar açık kalsın ve Türk devletinin yasalarına uymak zorunda olacaklardır. Tabii ki ileride çıkaracağımız Tevhid-i Tedrisat Kanunu ile birlikte yabancı okulların hepsi Türk Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlanacaktır. Gelelim dış borçlarla ilgili kısmına. Osmanlı Devleti arkadaşlar ilk defa dış borcunu Kırım Savaşı esnasında İngilizlerden almıştı. Ancak İngilizlerden ilk dış borcu almamız şu anlama gelmiyor. En fazla dış borcu İngiltere'den almadık tabii ki. En fazla dış borcu aldığımız devlet Fransa'dır. İşte Fransızlar olduğu için bu konuyu da direkt olarak Fransızlarla konuşmuşuzdur. Şimdi e, Fransa hükümeti Osmanlı'nın bütün dış borcunu yeni Türk devletine e, ödetmeyi düşünüyordu. Ama e, biz dedik ki öyle bir şey olmaz. Osmanlı Devleti'nin mesela İtalya, Trablusgarp için almış olduğu dış borcu İtalyanlar ödeyecektir. Ya da Balkanlar için almış olduğu dış borcu Bulgaristan, Yunanistan gibi devletler ödeyecektir demişizdir ve yüzde altmış beşi bize kalmıştır. Yani Osmanlı'nın Türkiye, şu anki Türkiye Cumhuriyeti sınırlarına düşen borcu ne kadardır? Onu hesaplamışlardır. O da yüzde altmış beş çıkmıştır ve bunu arkadaşlar ödeyeceğiz. Tabii ki taksitli bir ödeme planı hazırlandı. Lira ve frank üzerinden ödeyeceğiz. Ee, bu dış borcun ana parası bin dokuz yüz seksenli yılların başında bitti. Ee, pardon, bin dokuz yüz ellili yılların başında bitti. Ee, faizi ise bin dokuz yüz seksenli yılların başında bitmiştir. Yani, e, günümüze yakın bir döneme kadar biz Osmanlı Devleti'nin dış borçlarını ödemiş bulunduk. Lira ve frank, özellikle lira üzerinden ödemişizdir. Gelelim Batı Trakya'daki e, Türklerle ilgili soruna, nüfus mübadelesi, etabli sorunu olarak da karşımıza çıkar. Batı Trakya'daki Türkler ve İstanbul'da oturan Rumlar hariç e, yer değişimi yapılacaktır. Buna da arkadaşlar etabli meselesi diyoruz ve e, özellikle Batı Trakya'daki Türkler ve İstanbul'da oturan Rumlarla ilgili daha sonra sıkıntılar çıkmıştır. Bu da etabli meselesi olarak karşımıza çıkacak.
Gelelim Lozan Anlaşması bitti. Maddelerimiz bu kadar. Lozan'dan sonra gündeme gelen konulara. Fark ettiyseniz bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane konu tekrardan gündeme gelmiştir. E bunun sebebi şudur. E, Türk Devleti'nin çıkartmış olduğu kanunlar, e, daha sonrasında yeni e, düzenlemelerin yapılmasıyla birlikte mecburen bu konular tekrar masaya yatırılmıştır. Gelelim güney sınırı ile ilgili kısma. Güney sınırı problemi tekrardan gündeme geldi ve olumlu olarak bitti. Çünkü Hatay bin dokuz yüz otuz dokuz yılında anavatana katıldı. Irak sınırı hatırlarsanız Lozan'da olumlu ya da olumsuz bir şekilde karara bağlanamayan tek konuydu. İngilizlerle bin dokuz yüz yirmi altı yılında Ankara Antlaşması'nı yaptık. Maalesef Irak elden ya da Musul elden çıktı ve öylelikle Irak sınırı da çizilmiş oldu. Patrikhane Medeni Kanun'la birlikte Patrikhane'nin bütün siyasi hakları elinden alındı. Ekümenlik yetkisi elinden alındı ve bu da olumlu çözümlenen bir durumdur. Gelelim Boğazlar. Boğazlar e, olumsuz yazmıştık altına hatırlarsanız. Boğazlar'da komisyonun olması tabii ki bizim bağımsızlık anlayışımıza tersti. Ancak bin dokuz yüz otuz altı yılında Montreux Boğazlar Sözleşmesi ile birlikte Boğazlar'daki tüm yaptırım hakkı Türk Devleti'ne geçmiştir ve bu da olumlu olarak tekrardan karşımıza çıktı. Yabancı okullar tekrardan gündeme geldi. Şöyle Tevhid-i Tedrisat Kanunu'yla birlikte yabancı okullar tamamen Türk Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlanmıştır. Ve arkadaşlar yabancı okullarda Türkçe, tarih, coğrafya gibi derslere Türk e, hocalar girecektir ve yabancı zorundadır. Yani yabancı okullarda tamamen Türk Milli Eğitimi'nin kıskacına alınmıştır. Dış borçlar tekrardan gündeme geldi. Fransızlar mızıkçılık yaptı. Özellikle bin dokuz yüz yirmi dokuz Dünya Ekonomik Krizi'nde Kara Perşembe dediğimiz olayda e, dediler ki bunu Türk lirası ve frank olarak ödemeyin dış borcu. Ne olarak ödeyelim? Altın olarak ödeyelim. Tabii ki biz bunu kabul etmedik. Buna da olumlu tiki atabiliriz. Nüfus mübadelesi özellikle Yunanistan ile arkadaşlar karşımıza çıkan bir meseledir. Lahey Adalet Divanı'na kadar gitmiştir. O divanda bile bir karar alınamamıştır. Daha sonrasında arkadaşlar bin dokuz yüz otuz yılında Ahali Anlaşması'yla nüfus mübadelesi sorunu da olumlu olarak çözülmüştür. Lozan'la ilgili aktaracaklarım bu kadar arkadaşlar. E, Lozan Barış Anlaşması bizim istiklal mücadelemizin e, taşılandığı bir anlaşmadır. Hani yüzde yüz olumlu bir anlaşma diyemeyiz. Zaten dünya üzerinde yüzde yüz olumlu bir anlaşma çok nadirdir. Ancak olumsuzlukları Lozan'dan sonra e, teker teker çözülmeye çalışılmıştır. Ve şu anki Türkiye Cumhuriyeti'nin bağımsızlığının belgesi arkadaşlar Lozan Barış Anlaşması'dır. Teşekkür ederim. İyi günler diliyorum.